Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Mete. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Football Manager iki bin yirmi Mobile'de Fenerbahçe kariyerimizin ikinci sezon ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız ee, uzun bir transfer dönemi geçirmedik açıkçası. Kısa ve öz transferler yaptık. Ee, takımda sadece bir tane Türk var, farkındayım. Ee, önümüzdeki sezonda bir e, aklıma geldi bu. E, bildiğiniz gibi Football Manager'da e, P C versiyonunda e, yabancı sınırı var. Ancak e, mobil olduğu için mobil e, biraz daha gerçekçi değil. E, biz ama kendimize bir sınır tanıyacağız. E, on iki tane yabancı olacak bizde. E, takımda zaten on tane yabancı var e, kafadan. E, yedeklerde Vedat Muriç on üç oluyor. Pardon. Vedat Muriç. Matematiğim burada çok kötü, gördünüz. Vedat Muriç on bir oluyor. Marin on iki oluyor. Ferdi yabancı sayılıyor, on üç oluyor. Ee, on dört ve on beş tane yabancı var takımda. Ya aslında çok abartı fazla değil ama yani yine fazla. Ee, biz bunu düşürmeye çalışacağız. Ee, ondan önce Sivas maçımız var. Hazırlık maçlarımız. Ee, üç, iki tane hazırlık maçımız var. Bir Sivas, bir de Leganes. Leganes İspanya'da orta sıraları oynayan bir kulüp. İyi de bir kulüp. E, bu arada Almeida üst lige çıkmış, Guti'nin takımı. Almeida'da şöyle Nunez gibi bir forvet var. Çok seviyorum. Ama çok pahalı. Ee, on yedi milyon aslında serbest kalma var. Appiah var. Ee, diğer Appiah'ın yeğeni falandır galiba. Veya oğlu falan. Tanımıyorum. Ee, Barcelona A ikiden mesela Ansu Fati var. Onu kiralayabiliriz aslında ama listeye dahi eklememişler. Trincao'yu almışlar ve Trincao'nun bence minimum serbest kalma gayet ucuz. Ee, ancak bizim için çok zor bir oyuncu, kiralık falan. Her neyse, biz maçımıza geçelim. İlk on birimiz bildiğiniz şekilde. Bu kadroyla çıkacağız. Ee, takıma güveniyoruz. Ee, hayırlısıyla yeni sezonda ilk maçımıza, ilk resmi maç değil de ilk maçımıza çıkalım ya. Hiç boş yapmayalım. Bakalım. Sivas e, son beş maçta galibiyet yüzü görememiş galiba. Ee, öyle gördüm galiba. Ama önemli üç tane oyuncusu var. Hakan Arslan, e, Mert Hakan ve Emre Kılınç. Bakalım takımımız. E, bu arada oyun hızı bu şekilde olacak. E, çok hızlandırınca hiçbir şey göremiyoruz. Ve bir zevki de olmuyor. Bakalım takımımız neler yapacak Sivas karşısında. Quintero, Fischer yerde kaldılar şimdi. İyi bir yer. E, Quintero. İlk golümüz dakika on altı on yedide geldi. Ve duran toptan, serbest vuruştan Quintero'dan geldi. Bakalım. Güzel bir başlangıç yaptık gibi gözüküyor ama hayırlısı.
Biraz daha pasla oynayabiliriz aslında takımca ama normalde taktik aslında çok işe yarayan bir taktik ama burada neden böyle verimsiz oynuyoruz bilmiyorum. Oyuncular uyumlu değil zaten de ondan bir sıkıntı var. Evet, ikinci yarıda Morelos yerine Morelos bir şey yapamadı ilk yarı. Vedat'ı alacağız. Ee, yorumlarda da gördüm Vedat'ı pivot oynat diyenler var mesela, önerdiği pozisyon. E, tamam oynatalım ancak arkadaşlar şöyle bir şey var. E, bütün oyuncular o zaman önerdiği pozisyonda oynama, oynarsa yani bu takım uyumlu nasıl olacak? Biz burada taktik için bilerek böyle oynatıyoruz. Çünkü fırsatçı golcü özellikleri zaten var Vedat'ın. Hani mesela şutun yanında mor, şut mesela mor üstünde bir çizgi var gördüğünüz gibi. E, o mor özellikler fırsatçı golcünün özellikleri değil. E, bu pivotun özellikleri mesela. Pivot özellikleri zaten çok iyi. Ancak e, biz onu fırsatçı olarak alıştırmaya çalışıyoruz zaten. Ve fırsatçının zaten neye lazım? Yani gücü lazım yine. Yani tam bir forvet özellikleri lazım yine. E, yani bir fark olmuyor yani, değişmiyor yani hiçbir şey. Biz yani fırsatçı golcüyle devam edeceğiz. E, tabii fırsatçı golcü olmazsa komple forvetle oynarız. E, bir de şöyle bir hedefim var. Mesela üç veya dördüncü sezonda diyelim Şampiyonlar Ligi'nde çok başarılı olamıyoruz. Baktık olamıyoruz. E, üçlü stopere döneceğiz. E, değişik bir taktiğim var. E, çok skorer bir taktiğim. E, onu da deneyebiliriz. Tabii daha erken. E, ikinci sezondayız henüz. Evet, Bolvat, Villa, Villa, Corner. Bu arada oyuncu numaralarını ayarladım. E, yani gözüme güzel gözükeni verdim. Elimden geldiğince adaletli bir şekilde verdim. E, isteyenlere de numaralarını verdim yani. Aman. Sivas bize atacak gibi. Eee, taktik değişikliği yapmayalım da. Fabra yerine Abdülcebrail. Fenerbahçe'de ilk maçı olacak. Yani öyle biliyorum. Hmm, başka değişikliğe gerek yok şimdilik. İlerleyen dakikalarda Ömer Beyaz'ı alabiliriz. Genç yeteneğimiz. Ferdi'yi alabiliriz. Aman duran toptan yemeyelim de başka bir şey istemiyorum. Çok güzel çocuklar. Dakika yetmiş dokuz. Bolbat ortası Vedat Muriç. Bolbat'ın ortası iki sıfır oldu.
Evet, oyuncu değişikliklerimizi bazılarını yapacağım. Quintero yerine Ömer'i alacağım. Şurada Villa yerine Ferdi'yi alacağım. Ama Ferdi'yi buraya koyacağım. Ya da burada kalsın. Fischer yerine Marin'i alacağız. Antonio Marin bu sene bize çok şey e, katacaktır. Güçlü bir kanat oyuncusu. E, fotoğrafında biraz çelimsiz bir oyuncu gibi gözüküyor bence ama hızlı ve gayet güzel bir oyuncu. E, Bolbat da yorulmuş. Moro yerine Moro yerine Murat'ı alacağım. Mensah'ı da çıkaralım. Ee, Jorgensen'i de çıkaralım hatta. altı tane değişiklik hakkımızı kullandık. Tek seferde. E, her oyuncuya şans vermeye çalışıyorum hazırlık maçlarında. E, çünkü oyuncular antrenmanda tabii ki gelişiyor ama oynayarak daha çok gelişiyor. Daha verimli gelişiyor. Mesela bir oyuncu hep beş oynasa hiç gelişmez tabii ki ama altı yedi oynasa yine gelişir. Aman yemeyelim. Ya Tabare Bella araya girdi. Bu arada Bella'nın orada ne işi var? Daha demin gördünüz galiba. Kaptan bu arada Ömer Beyaz sahada. Marin geçit vermediler ve maç bitti. Evet, ilk hazırlık maçımızda Sivasspor'u iki sıfır gayet güzel net bir skorla. Tabii çok üstüne oynamadık ancak e, iyi oynadık. Bernard Mensah maçın adamı olmuş. Yakışır. E, Vedat bu arada gol attı. E, tek sıkıntımız Morelos'un gol atmaması. Morelos'tan bir otuz gol e, bekliyoruz. Çünkü Pato'nun yirmi üç gol attığı bir sezonda yani Morelos gibi üst düzey bir oyuncudan bekliyorum yani. E, her neyse Leganes maçına doğru geçelim. Evet arkadaşlar, Leganes maçına doğru geldik. E, bir iki tane transfer oldu, nasıl diyeyim? Şöyle transferler gidenlerde. E, şöyle kullanmadığımız bir oyuncu olan Deniz Yılmaz. E, bir teklif geldi. yüzde yirmide bir pay koydular. Vallahi ucuza sattık ama zaten kullanmıyorduk. E, en azından oynamış olur. Bella. Bella'ya teklif geldi bu arada Başakşehir'den. İlk ikiye, ilk ikiye, ilk üçe oynayan bir tek kulüp biliyorum ama gelişmesi için bence ilk on bir oynayacağı bir kulüp Başakşehir. E, şöyle bir baktım çünkü en pahalı üçüncü oyuncu oluyor ve çok iyi bir oyuncu. Yani gelişir bence orada. Yani umarım gelişir. Şans vereceklerdir. Ee, bir de şöyle bir şey oldu. Takımda Altay sakatlandı. Ee, Allah'tan yedeklerde kalabilir. Van der Voort'u e, kalede denemiş olacağız Emre. Göreceksiniz. Ve zaten önceki sezon e, denemiştik iki üç maç. Ee, şimdi tek sıkıntımız yedek bir stoperimiz yok. Ee, sıkıntıdan kastım. Sıkıntı değil bence. A ikide e, altyapıdan çıkan bir oyuncumuz vardı bildiğiniz gibi.
Adını, adı neydi? Develi miydi? Palancı mı? Yok. Palancı galiba. Aynen. Ali Palancı. Bunu alacağım. Ya da dur abi. Şimdi bunu alırsam Ravil Tagir'e ayıp olur. Çünkü Ravil Tagir bence hak etti. Özellikleri bence yeterli. Yani yeterli diyebiliriz. Evet, Ravil Tagir aslında artık A takımda oynayacak. Yedeklerden e, girse bile oynayacak yani. Potansiyeli gördüğünüz gibi zaten gayet iyi. E, tek sıkıntı Ravil Tagir'e bir akıl hocası lazım. E, o da Zanka olur. Zanka ne kadar çalıştırır bilmiyorum ama e, aslında serbest oyunculara bakıp şöyle mesela, ha bu arada bir şey söyleyeceğim abi. Aklıma şimdi geldi bir daha. V'yi biliyorsunuz. Adamınız on dokuz olmuş abi. on dokuz. Çok yüksek bence. Abi on dokuz hızlı olan kaç tane oyuncu var ya? Baksana bir. Ya bu dandik bir oyuncu var, yeni çıkmış. Böyle bir stoper Maguire. Bunu kullanmıştım bir ara. Bir tane Regen oyuncu çıkmış. Bunu saymayalım abi. Kim var abi bak. Adama Traore var. Coman var. Mbappe var abi. Adam bunlarla yarışıyor şu anda. Öyle düşünün. Yani beş buçuğa aldığım en iyi oyuncu diyebilirim. Çok iyi katkı verdi ilk sezonda bildiğiniz gibi. Ee, Football Manager iki bin yirmi Mobile oynayan kardeşlerime de tavsiye ediyorum. Verimli oynuyor. Kanat oyuncusu olarak daha verimli oynar ama ben onu kanat forvet denedim. Ve gayet de performansı, e, üstün. E, bu arada yoğun çalışıyorum onu. E, çok sakatlanmıyor açıkçası. Bir kere sakatlandı. Neyse. E, ilk on birimiz bu şekilde. Sadece Altay yok. E, bu sefer ilk on birimiz full yabancı yani. Bakalım Altaysız neler yapabileceğiz. Ama Van der Voort'a güveniyorum yani. Boş bir oyuncu değil. E, rakipte iki tane oyuncu sakat. İldiz diye bir oyuncu var. Ildiz. Bu Türk olan mı acaba? Bir bakacağım. Aynen. Ahmet İldiz. Hmm, Martin Braithwaite falan var. Petkovic'i almışlar forvete. Dinamo'dan. İyi bir oyuncu. Bakalım neler yapacağız. Bence zor bir maç olacak ama bakalım. Morelos'un gol atmasını bekliyorum. O yüzden Morelos'u bugün çıkarmayacağım. Belki bir kanada çekerim onu. Anca yani. Kanada çekebilirim.
Çok sessiz giden bir maç oluyor. Çünkü hiç şut mut yok. Hiçbir şey yok. Bakalım ilk şut kimden gelecek? Evet, bizden geldi ilk şut. Ama ilk atak onlarda diyebiliriz. Aman çok güzel. Villa Morelos maalesef kaptırdı. Evet, deplasmanda olduğumuz için biraz daha zorlanıyor olabiliriz ama yani Leganes'e kadar zorlanmamamız lazım. Çünkü Şampiyonlar, Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağımız için hiç zorlanmamamız lazım. Ee, ne yapabiliriz? Mensah sarı kart görmesine rağmen yedi ile oynuyor. Takımla uyumu sağlamış gibi yani Mensah. Ee, bu arada şurada dengeliği, pardon, normal tempoyu normalden yavaşa aldım artık. Böyle oynayacağız. Ee, zorlandığım maçlarda kontrolü alacağım. Mesela deplasman maçlarında kontrol oynayacağız. Ee, ama hücum taktiği yani. Bakalım. Fabra çok kötü pas yapmış ya. Fabra lütfen yani. Bence kendine bir çeki düzen <laughs> vermen lazım. Bu arada kontrolü alınca takım biraz açıldı gibi ve penaltı. Moro yerde kaldı. Şimdi Morelos. Penaltısı iyi değil. Aynen. Kaçırdı da. Of of. Yani penaltısı iyi değil dediğim anda kaçırması. Morelos kötü başladı yani bence. Çok kötü başladı. Hiç yakıştıramadım yani. Vedat'la devam edelim. Vedat'a güveniyorum ama bakalım. Yani Morelos yani o kadar para verdim lütfen ya. Lütfen abi. Ya ikinci yarıda biraz daha üstüne oynayan taraf tabii ki biziz ama ne fayda yani. Bolbat'ın ortası Muriç. Bunu bir önceki maç daha yaptılar. Bolbat. Aferin lan. Bolbat iki maçta gayet güzel oynadı bence. Oo, Zanka tutamadı Braithwaite. Mem- aynı memleketin oyuncuları bunlar. Ee, bir torpil sezdim gibi ama hayırlısı. Bu arada ilk şutları kaleyi bulmuş yani. İlk kaleyi bulan şutları. Yani onu da yememiz bayağı değişik. Quintero yerine Ömer'i alacağız. Şöyle bildiğimiz tra- değişiklikleri yapacağız. Bugün bence Mensah'ı çıkaralım. Ee, Moro'yu da çıkaralım. Fabra yerine Abdülcebrail. Jorgensen yerine de Tagir'i alacağım.
Mensah kırk üç isabetli pas. Bence yani Gustavo'nun yani şeyini hiç aratmıyor. Boşluğunu. Ya berabere bitti ama yani bakalım. Henüz bitmedi ama. Oo, offside mi ya? Ya penaltı sandım gerçekten. Of. Biraz daha taktik değiştirmem lazım gibi düşünüyorum ama bakalım. Bu sene taktikten dolayı ağlamayacağım asla. Çünkü çoğu transferi ben yaptığım için sıkıntı bendedir diye düşünüyorum. Aslında iyi oynamışız. A iki de gayet güzel oynuyor bu arada. Leicester'ın A ikisini far-, yani güzel yenmiş. Tahith Chong atmış. dört maç dört gol. Arizo dört gol altı maç. Pardon, <laughs> dört maç altı gol. Gördüğünüz gibi Barış Alıcı da on sekiz hız. O da yavaş değil yani. Bayağı hızlı. A ikide bu arada şöyle oyuncular var. Bayağı bir forvet falan var. Allah rastgele oynayan oynuyor. Allah yeri kiralayalım ya. Niye kiralamamışım? Okan Turp kiralık listesinde. Bu arada Arezo'yu niye oynatmıyorsun demeyin. Arezo şu an on yedi yaşında. Yani önünde daha bir bayağı yıl var. E, Arezo tabii ki benim ana forvetim olacak Morelos'tan sonraki. Ama Morelos'u bir iki yıl kullanmak istiyorum tabii ki. iki üç yıl. Çünkü Morelos'tan bayağı para kazanacağıma inanıyorum yani hiç çoktan. E, onu bir komple forvet oynatacağım. E, önümüzdeki Trabzon maçında. E, Trabzon, e, Süper Kupa maçına doğru geçelim. Evet arkadaşlar, Trabzonspor maç gününe geldik. Süper Kupa maçı bizim için çok önemli bildiğiniz gibi. Trabzon kimleri almış bir bakalım. Donis'i almış. Oo, güzel özellikli bir forvet. Kanatta oynar. Önceki sene kiralık geçirmiş. Juventus'ta oynamış bir futbolcu. Tabi şans bulmamış ama gayet güzel özellikleri var bence. Gayet iyi bir oyuncu. Halil Akpınar'ı almışlar. Milli, e, bir Türk oyuncu. İyi bir kanat yediği olabilir. Fornos diye birini almışlar. Mido'yu almışlar Adana Spor'dan. Çok etkili bir transfer. Tebrik ettim bu arada. Gayet güzel bence. Adana Spor'da oynuyordu bu. Bayağı iyi bir orta saha. Katkı vermiş zaten. Kamil Ahmet'i satmışlar. O biraz kötü olmuş bence. Kübler diye birini almışlar. İyi bir sağ bek ama. Oo, bayağı iyi.
Kariyeri de gayet iyi bence. Köln, Freiburg falan. E, Trabzon biraz sıkıntılı bir derbi maçı olacak. Altay hafif bir sakatlığı var. E, ama bir şey olmaz diye oynatacağım. Van der Voort'u beğenmedim ilk maç. Yani ilk gelen şutu yememeliydi yani. Şöyle göstereyim. dört şutun biri kaleyi bulmuş. O da gol olmuş yani. Hiç beğenmedim performansını. E, şans ama sıkıntı olmaz. Evet, Abdülkadir'e dikkat etmemiz lazım. Çok önemli. Bu arada kalecileri yine hatalı başlamış bence. Yine Erce oynuyor. Uğurcan oynamıyor. Yani şans mı diyeyim? Bazen oynatıyorlar yani. Önceki sezon bir, bir maçta falan oynadı galiba Uğurcan bize karşı. Ama diğer iki üç maçta hiç oynamadı. Bildiğiniz kupa, kupada da eşleşmiştik. Bizi elemişlerdi Trabzon. Vallahi çok kötü oynuyoruz ha. Sörloth bizi yiyecek gibi ama bakalım hayırlısı. Fischer'ın pasında Morelos açılışı yaptı. Ya Fischer asist yaptı ya Villa. Onu görmedim. Açılışını yaptı. Bu arada oo, etkili bir yer. Aman. Altay. Altay kalede güven veriyor ya. Seviyorum Altay'ı. Yabancı kariyerlerimde de arada alıyorum. Bu arada gol olabilirdi. Fischer o kaçar mı be? Villa'nın ortası vuramadılar, uzaklaştırdılar. Evet, ilk yarı üstünlüğümüzle kapandı. Evet. Bakalım. Biraz daha kontrollü oynayacağız. Başka ne yapabilirim diye bakıyorum ama şöyle bir şey deneyeceğim. Bu arada komple forvet oynatınca iyi oldu. Ee, Villa'yı kanat oyuncusu olarak oynatacağım. Bildiğiniz gibi kanat forvet oynatıyorum ama bir deneyeceğim kanat oyuncusunda nasıl oynayacak. Hızlı bir oyuncu olduğu için yani yakalayamayacaklardır. Kaleciye çok geri pas veriyoruz. O biraz sıkıntı. Bu arada Villa'nın ortası Morelos. Villa ortasını açtı. Morelos affetmedi. Karışık karışık. Şunu tedbiri alabiliriz. Hücuma çekelim. Daralan. Şu Morelos'u çalışkan forvet yapacağım. Villa'yı bir daha kanat forvet alacağım.
Ee, çalışkan forvet mesela ne yapıyormuş? E, onu söyleyeyim, hemen okuyayım. Defansif forvetin esas görevi rakip savunma hattını presle rahatsız etmek, topla oynayan oyuncuyu ve ortada topları takip etmek ve rakip savunmayı topla oynayacak zaman bırakmamaktır. Hücumdaki görevleri oldukça basittir. Kendine pozisyon yaratmak yerine, yerine diğer oyuncuları bu topla buluşturmayı tercih eder diyor. Ee, güzel. Yani gol atabilecekse ne güzel olur ama biraz zor gibi. Bir deneyelim ya. iki sıfır önde olmamız gayet iyi bu arada. Morelos yani hazırlık maçlarında biraz kötüydü. Oo, bu arada Erce hata yapabilirdi orada. Villa. Lan kanat oyuncusu oynatsaydım var ya, onu da gole çevirirdi ama. Evet, elli beşinci dakikadayız. Villa. Morelos, Villa'nın pası, Victor Fischer. O da açılış yaptı. Villa'nın asisti. Çok güzel. Bir gol bir asist Victor Fischer. Villa'nın da bir asisti var. Takım iyi başladı ya. Bayağı iyi başladı. Morelos orada iyi çıkardı bence topu. Evet, Erce, Pereira, Ekuban'a ve gol. Maalesef top ağlarımızda. üç bir oldu. Morelos hafif bir sakatlık var gibi. Yani bilmiyorum. Yoruldu hemen. Niye bu kadar yoruldu bilmiyorum. Normal dayanıklı bir futbolcu. Ee, Vedat'ı aldık. Bu arada Fabre yine sarı kart görmüş ya. Bu adama ne desem boş abi ya. Her maç sarı kart görüyor ya. Sıkıldım artık, yemin ediyorum. Katic aslında pasör oynayabilir ya. Jorgensen'e çok benziyorlar ya. Özellikleri çok benziyor. Yani tıpatıp aynısı diyebilirim. Yani Katic'in hava topu var yani fiziği yok, anlamıyorum ya. Bakalım. Umarım daha çok gol yemeyiz. Bir taktik daha değiştireceğim. Bunu kanat oynatacağız. Bunu pivot. Şunu da kontrol alacağız. Quintero on numarada isabetli pas oranı gayet iyi. altı ve on sekiz pasın beşi isabetli. O aslında stoperlerin hatası bence. Çünkü hep kaleye dönüyorlar. Ve Altay da isabetli pas atmakta zorlanıyor. Altay bir yıl sonra zaten çok iyi gelişecek özellikleri.
Süper Kupa'ya biz daha yakınız. Aldık diyebiliriz. Tabii ki ama erken konuşmayalım. Hiç erken konuşmayalım. Ee, Mensah yerine Ömer Beyaz'ı alacağım. Ve taktiği de normale değiş, ee, şöyle hatta direkt yükle diyelim taktiğimizi. Başka ne yapabiliriz? Ömer yerine Ömer'in savunması sekiz. Quintero'nun sekiz. O zaman şöyle bir şey yapalım. Ömer'i on numarada oynatalım. Çünkü onun pası daha yüksek. E, Quintero'nun yani. Başka ne yapabiliriz? Ha bu arada Pris kim diyorsanız daha demin serbestlerde ee, almamıştım, iptal etmiştim ama serbestlerde karşıma çıktı bir daha. Lan dedim bu adam serbest kalamaz. Vallahi aldım, kıyamadım adama. Kanatlarda değişiklik yapacağım. Villa yerine Marin'i alacağım bugün. Hatta şöyle oynatabilir miyiz? Baktım böyle. Güzel. Böyle daha iyi. Victor Fischer'in iki ayağı var. İkisinin de iki ayağı var daha doğrusu kanatların. Bakalım. Kanatları biraz hız kazandırmış olabiliriz ama Trabzon'a taktiği yine güzel. Bolvat. Aa, faul mü? Abdülkadir vurdu. Altay. Vedat. Güzel. Korneri aldık. Favre'ın ortası geçmedi. Bakalım bir orta daha. Muriç dışarı vurdu. Evet. Trabzon maçı da bitti diyebiliriz. Muriç offside. Evet. Süper kupayı aldık. Güzel. Sezonu kupayla başlamamız gayet moralli oldu diyebilirim. E, maçın yıldızı da Morelos oldu. E, iki gol attı bildiğiniz gibi. altmış sekiz dakikada. Gayet güzel. E, iki oyuncumuz sarı kart görmüş. Güzel. Kupayı almamız iyi oldu. Ancak tek sıkıntı gol yememiz yine. Aşırı gol yiyoruz bence. Takım iyi oynadı ama beğendim takımı. E, zaten takım da performanstan memnunmuş. Güzel. E, bildiğiniz gibi dört tane kulvarda oynayacağız bu sene. Daha doğrusu üç kulvarda. Dördüncünün işte dört, e, dört tane kulvarın birisini kazandık şu an. Geriye kaldı Süper Lig, Türkiye Kupası ve Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi biraz zor gibi gözüküyor ama hedefimiz var tabii ki. Hedefim son on altı. E, çeyrek finalden bir önceki tur yani. Bakalım. Umarım. Umarım yani.
Süper Lig'de zaten hedefimiz e, yine şampiyonluk. E, takımların transferlerine bakmayalım. Hiç gerek yok. E, biz yolumuza devam edelim ve önümüzdeki bölümde Galatasaray maçıyla başlangıç yapacağız. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, daha çok e, bu tarz kariyer videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer kariyer videolarından anında haberdar olmak istiyorsanız, hemen tıklayıp izlemek istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.